Evet, selam. Baldurs Gate serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz.
What?
Bir önceki bölümde <coughs>
A waste of my talents.
Fine looking strumpet.
bazı itemları bulmada ya da quest'in ilerlemesinde bir sıkıntı yaşadık. Burada Quenesh'le iletişim kuramıyoruz.
I'm a fine-looking strumpet, ain't I?
Bilgimiz olmasına rağmen, mektup bilgisi olmasına rağmen. Onun sebebi taşlaşmış olan heykellerden birini kurtardığımızda ilkini hatta <clears throat> doğru bir diyalog seçeneğini seçmediğimiz için bu kadına ilerleyemiyoruz.
Thy decency is refreshing. It's giving Glad. Thank you for your kind words.
O adamı serbest bırakmamız gerekiyordu. O adamı serbest bıraktığımızda bize biz Balduran'ın miğferini arıyorduk. Onun hani o yok elimde ama onun kadar değerli bir şey vereceğim diyordu ve bize Balduran'ın pelerini verecek olması gerekiyordu. Ama doğru seçeneği seçmediğimiz için adamı öldürdük zaten. Onu da bulamadık. Şimdi diğer yöntemi deneyeceğiz. Bu kadında şu an pelerin. Ondan bu yan kesicilik yaparak item'ı alabilirsiniz. Şöyle göstereyim hemen. <clears throat> Burada almış olduk. Diğer bir alternatif ise
Make it quick.
kadını <coughs>
Yes, of course.
efsunlayıp, charmlayıp gardiyanlara saldırtmak.
No sooner said than done.
Eğer reputasyon kaybetmek istemiyorsanız. Şimdicik bunu hallettik. Bir de şimdi Balduran'ın miğferini bulacağız. Onu da bir bulalım. Yüksek ihtimalle bu kadından pelerinle gittiğinizde bu kadın bize
No sooner said than done.
miğferin nerede olduğuna dair info veriyor.
Of course.
Veyahut da direkt miğferin kendisini bize veriyor. <clears throat> Burada Miğfer ve Pelerin isminde bir yer var. Buraya gideceğiz.
No sooner said than done.
Arkaya gideceğiz.
What?
Ve üst kata çıkacağız.
A waste of my talents. A waste of my talents.
Üst kata çıktığımızda şurada bir yer var. Orası bizim aslında istediğimiz yer. Ama önce bir tuzak muzak illüzyon bir şey var mı onu saptamamız gerekiyor.
By Temple by Valkor's mighty blade.
Bunun için de Branwen'i çağıracağız.
By Valkor's mighty blade. C-O, D-G,
Yes. Mesela tuzak buldu.
Make it quick. No sooner said than done.
Etkisizleştiremedi.
What is your command?
Sen yapabilir misin? Sen de yapamazsın.
Yes?
Şöyle yapsak.
Of course.
Ağzına sıçayım. Peki.
What?
Burada Balduran'ın item'ını aldık.
Make it quick.
Hazır gelmişken buralarda bir lootlayalım.
Yes?
<clears throat> Şimdicik ben bir kendimi iyileştireyim.
What?
Bunları identify etmek lazım şimdi. Böyle de güzel bir item'ımız var.
Make it quick.
Thy call.
Edebiliyor muyuz? Tanımlayamıyoruz. Peki.
Yes?
Burada bir dinlenmemiz lazım.
Hell, as you will. You want some whiskey?
İyi akşamlar. Miğfer ve Pelerin sizlere hızlı rahatlatıcı havada hizmet sunmaya hazırdır. Hizmetimizin daha az saygın hanlardan bir parça daha pahalı olduğunu fark ettiniz. Size yardımcı. Dinlenelim kardeşim ya. Niye öyle yapıyorsun? Şimdicik.
Whatever they need.
Geçen bölüm güzel bir kısa yay almıştık. Bu benim bayağı işime yarayacak. Şimdi bu 13. Bunu koyduğumuzda 11. İyi vallahi iyi. Bunu okutacağız. Bunu okutacağız. Baldur'un miğferi. Bu bayağı iyi bir item. Ne sağlıyor? Zırh sınıfını artı bir. Kurtarma atışta artı şey. Oo, mis. Bir ben yokum yani üstünde. Sen tak bunu. Sen de bunu al. Bunu tak. Bu fark ediyor mu? Fark etmiyor. Daha şöyle şekil şuku bir şey oluyor sadece. Onun dışında iyi. İyi vallahi iyi. Bu da pelerini ama bunu da tanımlayacağız bir ara.
What? Of course.
Şimdilik buradan gidelim. Bu adamlarla konuşabilirsiniz. Burada sonra burada birkaç kişi beliriyor ve agresif yapıyor size. <clears throat> Ama şimdilik orayı bir geçelim.
No sooner said than done.
Asıl yapmamız gereken şey yapacağız. Acaba bu adam bizden item'ı geri isteyecek mi ya?
A waste of my talents.
Item boşa çıktığında. Şimdi bu o yüzden öyle bir riske girmesek daha iyi. Şimdicik. Bu adamı öldüreceğiz galiba.
Uh-huh. I'll do it.
Make it quick. No sooner said than done.
They wish as well as I can.
Tabii öldürmeden önce partimizi savaşa hazırlayacağız.
By hell! With Helm's blessing.
Sen konuşma lütfen.
Cool!
Teşekkür.
Squeaky wheel gets the kick!
Thy call. As well As I can.
Hello? 'Tis a fine day to die.
Şimdicik ne yapalım ne yapalım. Önce sen normal bir pelerini, miğferi bir giy kardeşim. Biliyorum kötü oldu ama bu belki <clears throat> eğer kafasından almaya çalışırsa direkt paket oluruz. İyileştirme potionlarımız nerede bizim? İki tane sende var. Başka hiçbir şey yok. Hiç yok. Peki. Bir ara potion alacağız. Zırha giyelim. Teşekkürler. Öncelikle buna bunu yap.
What is it this time?
Sen bizi buraya karşı koru.
Whatever they need.
You rang?
Yok, bunu yapmayacaksın.
By Temple Shield!
They wish my ear.
Hadi be, bir tane büyü yapacağınız alt tarafı.
Uh-huh.
Menzilli saldırılara karşı koru bakayım.
They called.
What is your command?
My honor is my life.
What is it this? Stand back and watch this.
Helm, give me with Helm's blessing.
Hello? By Valkor's mighty blade! By Temple Shield!
Nereye gidiyorsun? Gel şuraya ya.
As you will.
Whatever they need.
Öyle bir hızlı kayıt hemen. Şimdi konuşabiliriz.
My honor is... Yeah!
You need something, stranger?
Balduran'ın miğferini geri getirdiğiniz için teşekkürler. Sizinle iş yapmak güzeldi. İşte ödemeniz. Ben de miğferi alayım. Şimdi gitmeliyim. Birkaç hizmetkarım bırakıyorum size dışarı götürmesi için. Pek centilmen değillerdir. Bir an önce uzaklaşırdım diyor. Şimdi burada üçü de <clears throat> kıyamet şey ortaya çıkıyor ama biz önce bu adamı bir öldürmeliyiz.
Yes?
Sonra gerisine bakarız.
You rang?
Bunlar dehşete kapılıyor mu? Bir test edelim. Bir.
They wish my ear.
İkincisi kafaları karışıyor mu? Onu öğrenelim. Tabii onu öğrenmeden.
What is your command?
Go for the eyes, fool! Go for the eyes! What?
Hello?
Make it quick. No sooner said than done.
Lan hayır be.
Yes? Go for the eyes, fool! Go for the eyes!
Helm, give me strength!
Rusk!
Bu lavuğa saldır.
Uh-huh.
Bunlar uyumuyordu. Bunu yapmaya gerek yok.
D'accord.
Şu dehşeti denedik. Hiçbir işe yaramadı.
By Temple Shield!
For the glory of Helm! By Helm!
What?
Kayboldu lan lavuk.
For the glory of Helm!
Make it quick.
Öldürmemiz lazım.
You point, I punch. Yes? No sooner said than done.
Onu öldürmemiz lazım.
What?
My honor is my life.
Make it quick. No sooner said than done.
Kaçtım bu lavuk. Nereye gitti?
Yes? What? Go for the eyes, fool! Go for the eyes!
Helm, by Helm!
What is your command?
Whatever they need.
What is it this time?
They wish my ear?
You rang?
Make it quick. Yes?
My honor is my life.
What?
For right.
No sooner said than done.
Log buradaydı ya. Nasıl köşeden kayboldu hemen? Görünmez sapta nerede?
Hello? Uh-huh.
They call.
Öyle bir şey olması lazım bizde. <clears throat>
What is it this time? My turn to save the day.
Make it quick. No sooner said than done.
Lan lavuk kaçmış ya. Bu savaşı bir daha yapmamız lazım. Güzelim miğfer gitti çünkü. O yüzden oyunu yükleyeceğiz bir daha. Şurası yükle.
What?
My honor is my life. Yeah!
You need something, stranger?
Şimdi herkes şu lavuğa bir saldıracak, tamam mı?
Make it quick. Cool one, sir.
Sen menzilliye geç.
By Tempus shield!
Sen şunu bir düşür. Tam bir yere gitmesin bu lavuk.
They call.
Biz direkt üzerine boşalmamız lazım bunu.
Uh-huh.
Yes?
Güzel öldü. Helm of Balduran da bizde kaldı. Olması gereken senaryo bu.
Helm,
Şimdi sen şunu alıyorsun ve bunu giyiyorsun. Hop mis.
What?
Şimdi onlar düşünsün.
What is your command?
Sen buraya gel.
If Tempus wills it.
Whatever they need. They wish my ear?
What is it this time?
Şunlardan birini kör edelim.
They call.
You point, I punch.
Hello?
Make it quick.
For the glory of Give us victory!
Death to you all! By hell! Yes?
Tempest, give us victory!
Buraya saldıralım.
Camaraderie and less talk, more fight.
Death to you all!
Uf.
By Tempest Shield!
What? Make it quick.
Yes, böyle daha iyi oldu.
Whatever they need.
Güzel. İşte bu aradığımız.
Yes? No sooner said than done. What? A waste of my talents.
Nasıl kilit açılamadı? Ne oluyor lan?
Make it quick. For the glory of Helm!
They wish no less than done.
You rang?
Allah'ım ya, nereye <laughs> ne yapıyoruz?
What is your command?
Yes?
Uh-huh.
What?
Güzel.
Make it quick. A waste of my talents. Yes? Of course.
Uuu, geçmeli zırh diye bir şey bulduk.
Thy call? As well as I can.
Gel bakayım.
What? Of course.
Güzel. Şimdi burada işimiz bitti. Yaşasın. Kaydımızı alalım.
Of course.
Buraya gidip bir itemlar neymiş onu bir ortaya çıkaralım. Daha sonra gene zaten şurada bir işimiz var.
No sooner said than done.
Kolaydan bir görev daha yapacağız. Bol tecrübe puanı verecek.
No sooner said than done. Make it quick. No sooner said than done. Yes?
Nelerin varmış görelim. Pelerini identify edelim. Başka bir şey var mı? Yok. Geçmeli zırh. Identify. Okey. Başka bir şey yok. Tamam. Şimdi. Sen şunu giy. Bendeki neymiş? Peki sessizlik fısıltısını daha sonra kullanırız. Bu ne işe yarıyor? Artı bir zırh, kurtarma zarı, büyüye karşı direnç. Bence bu senin için daha iyi gibi. Zaten pelerinin de yokmuş. Eksi 9 oldu. Harika. Şunu buraya koy. Kuvvet iksirini buraya koy. Bu yüzüğü hala kullanamıyoruz. Şunu yer değiştirelim. Bu neymiş? Zırh seviyesi 3. Geçmeli zırh artı 1. Bunu kim kullanabilir? Bir tek Brown. Yok. Çok iyi değilmiş. Bunu satmamız lazım. Herkes kullanabiliyor ama iyi. Çok da muhteşem bir item değil mi? Bir tek senin işine yarıyor. Ki bayağı yarıyor hatta. Hiçbir şey yok. Çok kötü. Zaten bizde daha iyi kolçaklar var. Bu ikisini satalım. Bunu da satalım. Evet. Bunu da satacağız. Başka ne satalım? Bunu satacağız. Bunu satacağız. Bu TRT'yi de satacağız.
Yes? Of course.
Onu da bilirsin. Oy, Badişkom hoş geldin. Mikrofona vurma. Prenslerin yüzüğü. Bu kalsın. Gerçi kullanamıyoruz ama hakikatin gözü de kalsın.
Bu geçmeli zırh ve şunu kullanamıyoruz. Sat. Elektrik geç. Kötü bir büyücünün cübbesini kullanamıyoruz. Keşke kullanabilsek. Edwin Medwin'i kadroya katsak hani mantıklı ama maalesef artık satmak zorundayız. Artı bir mix misket alabiliriz bizimkilere. Madem o kadar paramız var. Şöyle bir ne kadar oldu lan? 60 tane mi alıyorum ben şimdi? Şöyle bir sayı girelim. Şöyle bir kaç? 240. Herkese 80 tane de alsın. Aldık mı? <laughs> Dostlar alışverişte görsün. <laughs> Bunu da vereceğiz hala ya. Artı bir hançer, hırlatma, uzun kılıç. Wyvern kafalarını da alıyormuş. Onları da satalım. Hepsini sat. Güzel. Bir 80 tane daha alayım. Bir 50 tane daha alayım. Onları zaten dağıtacağız. Sürat yağı, iyileştirme nerede? Yok mu iksirin? Bunlar zaten bizim sattıklarımız.
What? Of course. A waste of my talents.
Biraz daha güzel şeyler atalım. Şimdi şurada bir ev var. Şurada.
Bu abimiz Necromancer ve bizden bir adet beden istiyor.
My honor is my life.
Diyor ki getir bedeni, al tecrübe puanını.
Hell yeah!
Ama kilitli tabii ki de.
Make it quick. A waste of my talents. Yes? What? A waste of my talents.
Arkion.
A waste of my talents. Yeah, mate.
Bas git, sizin gibi iyi kişilere ihtiyacım yok. Rezil ajanları söyleyin. Arkion'un planları var vesaire. Aa, biz çok iyi niyetliyiz diye acaba bu adamla konuşamıyor muyuz?
By hell! As you will.
Speak up, speak up!
Tüh. Önce Ordilion'la konuşalım peki.
Make it quick. Of course. A waste of my talents.
Şuradaki yani. Normalde bu adam bize görev veriyordu ya. Vermiyorsa da üzücü. Hadi be.
A waste of my... Yes? A waste of my talents. Yeah, mate.
Bizim sevgili Nefir Arkion'umuz nasılmış?
Yeah, mate. What?
My honor. Yeah!
Yeah, mate.
İyiymiş. Kan taşı kolyesi Nefir'in Onyx yüzüğünü. Bir bakalım.
Make it quick.
Oldu mu?
Yes? No sooner said than done.
Olmadı tabii ki de. Vallahi hiçbir fikrim yok. Hangisi işe yarayacak? Büyük ihtimal belki satmışızdır bile yani.
What? No sooner said than done. Make it quick. Of course.
Ben bunu soyabilir miyim acaba?
A waste of my talents.
Çalınacak eşyası yok.
Yeah? No sooner said than done.
Okey. O zaman bu bölümün sonuna geliyoruz. Diğer yine bu görevi de bir yerde katmışız belli ki. <laughs> Kan taşı kolyesi ve Onyx yüzüğünü diyor ama kan taşı kolyesi. Öyle bir kolye var mı? Bir daha bakayım. İnci kolye var. Kan taşı yüzüğü var. Mavi taş kolye var. Gümüş kolye. Diğer item neydi? Bir daha bakayım. Pardon. Onyx yüzük. Zannetmiyorum. Yine okuttuk yüzükleri bir yerde. <laughs> Görevde de ilerleyemiyoruz. Neyse, sağlık olsun. Burada bir kaydedelim. Eğer çözülebiliyorsa gene o görevi de çözeriz. Yoksa zaten artık demir tahta doğru gideceğiz. O yüzden bu bölümün sonuna geliyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.